IGN Türkiye'den herkese merhaba. Oyun dünyasında temponun bir kez daha yükseldiği bir döneme giriyoruz. Ekim ayı da birbirinden iddialı yapımlarla dolu geliyor. Bu yüzden lafı hiç uzatmıyorum, hemen oyunlara geçelim. Samurayların onurunu konu eden oyunlar son dönemde epey popüler. Ghost of Yotei de Japonya'nın kuzeyindeki Yotei Dağı eteklerinde geçen dramatik hikayesiyle bir kez daha öne çıkmanın peşinde. Oyuncular klanını kaybetmiş bir Ronin'in gözünden intikam, sadakat ve doğayla iç içe yaşamın çetin sınavlarına tanıklık ediyor. Görsel açıdan nefes kesici karlı manzaralar PlayStation 5'in gücüyle birleştiğinde sinematik bir deneyim vaat ediyor açıkçası. Editörlerimizden Ersin geçtiğimiz günlerde Ghost of Yotei incelemesini paylaşmıştı, ona da göz atmayı unutmayın. Kingmakers, Orta Çağ savaşlarını modern silahlarla buluşturan sıra dışı bir strateji aksiyon deneyimi. Bir yanda kılıç kalkan, diğer yanda makineli tüfeklerle ordular kurup kaosu yönetiyorsunuz. Erken erişimde olmasına rağmen topluluk odaklı geliştirmelerle hızla büyümesi bekleniyor. Tarihi dokuyla absürt modernliğin çarpışmasını görmek fazlasıyla eğlenceli olacak gibi. Serinin hayranlarının uzun süredir beklediği an geldi. Battlefield 6 daha büyük haritalar, tamamen yıkılabilir çevreler ve yeni nesil konsolların gücüyle savaş deneyimini bambaşka bir boyuta taşıyor. 128 oyunculu devasa çatışmalar, araç savaşlarının yoğunluğu ve taktiksel ekip oyunlarıyla Battlefield yeniden zirveye oynamaya hazırlanıyor. Battlefield 6 incelememiz de çok yakında YouTube kanalımızda olacak. Korku ve masalsı atmosferin mükemmel birleşimini sunan Little Nightmares serisi yeni oyunuyla geri dönüyor. Üçüncü oyunda iki yeni karakterin ürkütücü yolculuğuna tanıklık ediyoruz. Çarpık mekan tasarımları, grotesk düşmanlar ve oyuncunun içini ürperten detaylarla Little Nightmares 3 hem tek başına hem de co-op olarak kabus dolu bir deneyim yaşatacak. Legends serisinin yeni halkasıyla Pokemon evreni de genişlemeye devam ediyor. Oyun bir yandan Kalos bölgesine dönüş yaparken açık dünya yapısını da çok daha özgür hale getiriyor. Yeni Pokemon türleri Mega Evolutions'ın geri dönüşü ve Switch 2 optimizasyonuyla hem nostalji hem de yenilik arayan oyuncuları tatmin edecek gibi görünüyor. Dinozor Parkı kurma hayali Evolution 3 ile yeni bir boyuta taşınıyor bu ay.
Sustainable breeding programs to the global clientele of demanding site owners.
Jurassic World Evolution 3 önceki oyunlardaki yönetim mekaniklerini geliştiriyor ve çok daha detaylı ekosistemler sunuyor.
We are taking paleo-curation into exciting new territory. Where previous pioneers exclusively synthesized female dinosaurs, we are also creating males.
Dinozorların birbirleriyle doğal biçimde etkileşime girdiği sistem park yönetimini daha zor ama daha gerçekçi hale getiriyor.
These animals aren't assets to us, but the beginning of a new evolution.
Açıkçası ben seriye çok aşina değilim ama dinozor severler için tam bir ziyafet olacağa benziyor. Ninja Gaiden 4 hızlı dövüş mekanikleri ve ustalık gerektiren kombolarıyla serinin köklerine sadık kalma iddiasında olan bir yapım. Yeni nesil grafiklerle harmanlanan vahşi ninjutsu dövüşleri sabır ve refleks isteyen yapısıyla yine zor ama adil bir deneyim sunacak. Uzun süredir ertelenen ve nihayet gün yüzü gören Bloodlines 2, vampir toplumunun karanlık entrikalarını günümüz Seattle'ına taşıyor. Oyuncular farklı vampir klanlarına katılarak kendi yolunu seçebiliyor. Hikaye odaklı RPG öğeleri ve ahlaki seçimlerde oyunun derinliğini artıran unsurlar arasında. Gotik atmosfer ve politik oyunlar sevenler için kaçırılmayacak bir yapım.
Şehir kurma ve hayatta kalma türünün sakin ama zorlu örneklerinden biri Ekim ayının gizli yıldızları arasında. Farthest Frontier'da vahşi doğanın ortasında köyünüzü kuruyor, halkınızı açlık, hastalık ve dış tehditlere karşı korumaya çalışıyorsunuz. Derin simülasyon öğeleriyle strateji severlerin uzun saatler kaybolacağı bir oyun olacağını düşünüyorum. Obsidian'ın mizah dolu uzay macerası geri dönüyor. The Outer Worlds 2 daha geniş gezegenler, daha fazla karakter seçeneği ve derin RPG sistemleriyle ilk oyunun sevilen formülünü büyütme hedefinde. Kararların hikayeyi ciddi biçimde etkilemesi ve absürt mizah tabii ki bir kez daha serinin öne çıkan özellikleri olacak. Arc Raiders retrofütüristik atmosferi ve co-op odaklı aksiyonuyla duyurulduğundan beri dikkat çeken bir oyun. Oyuncular devasa makinelerle dolu bir dünyada birlikte hayatta kalmaya çalışıyor. Ayrıca ücretsiz oynanabilir yapısıyla geniş bir topluluğa ulaşması da bekleniyor. Özellikle takım oyunu ve çevik hareket mekanikleriyle uzun süre gündemde kalabilir.
The raider we are following is on a quest, a job to obtain a seed vault.
JRPG tarihinin kökleri modern teknolojiyle yeniden hayat buluyor. Dragon Quest 1 ve 2 Octopath Traveler tarzı HD 2D görsellerle geri dönüyor. Hem serinin köklü hayranları hem de yeni oyuncular için nostalji ve yenilik bir arada olacak diyebilirim. Özellikle Switch sürümlerinin öne çıkması muhtemel. Ekim ayında çıkacak oyunlar bu şekilde. Siz bu listeden hangilerini merakla bekliyorsunuz ya da bunların dışında başka beklediğiniz oyunlar var mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar IGN'le kalın.